Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde hangi eyaletler vardı? Bu videoda Balkanlardan başlayarak bu idari birimlere ve vasal topraklara beraber göz atacağız. Bosna Eyaleti günümüz Bosna Hersek topraklarının tamamıyla Hırvatistan, Sırbistan ve Karadağ topraklarının bir kısmına denk gelmekteydi. 3. Mehmet zamanında kurulmuş olan Kanije Eyaleti günümüzde Macaristan'ın güneybatısıyla Hırvatistan'ın doğu topraklarına karşılık gelir. Budin Eyaleti Macaristan Krallığı'na başkentlik yapmış şehirlerden biri olan Budin'de kurulmuştu. İkinci Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlanınca Budin Eyaleti Osmanlı egemenliğinden çıkmıştır. Eğri Eyaleti de 3. Mehmet döneminde kurulan eyaletlerden biriydi. Avusturya'ya gerçekleştirilen Eğri Seferi başarıyla sonuçlanınca Eğri Kalesi ve çevresindeki bu topraklar Osmanlı himayesine katılmıştır. Temeşvar Eyaleti Kara Ahmet Paşa komutasında kontrol altına alınan topraklar üzerinde kurulmuştu. Bu topraklar 1718'de imzalanan Pasarofça Antlaşması'na kadar Osmanlı kontrolünde kalmıştır. 1362 yılında 1. Murat döneminde kurulan Rumeli Eyaleti Osmanlı Devleti'nde kurulan ilk eyalettir. 500 seneye yakın bir süre zarfı boyunca varlığını sürdüren eyalet 1826'da Selanik, Yanya, Manastır ve Edirne şeklinde 4 farklı eyalete bölünmüştür. Silistre Eyaleti Rumeli'den ayrılarak ayrı bir vilayet haline getirilmiştir. Günümüzde Kırklareli ve Edirne'den başka Bulgaristan, Romanya ve Ukrayna'nın bir kısım toprakları bu eyaletin sınırları içerisinde yer almaktadır. Mora Yarımadası üzerinde kurulmuş olan Mora Eyaleti uzun bir süre boyunca Rumeli'ye bağlıydı. 1661'de ayrı bir eyalet yapılan Mora, 1829'daki Yunan isyanı sonucunda Yunan Krallığı'nın kurulmasıyla tarihe karışmıştır. Takım Adalar veya Adalar Eyaleti, İzmit ve çevresi, Gelibolu, Ege'deki 12 adayla Rodos Adası ve Kıbrıs Adası'nı kapsayan bir eyaletti. Anadolu Eyaleti 1. Bayezid tarafından Batı Anadolu'da kurulan köklü bir eyaletti. 1826'da Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra Anadolu Eyaleti Aydın, Hüdavendigar, Kastamonu ve Ankara olmak üzere 4 farklı eyalete bölünmüştür. Orta Anadolu'da kurulmuş olan Karaman Eyaleti bugünkü Türkiye topraklarında 7 farklı ile karşılık gelmektedir. Zaman içerisinde eyaletin merkezi sırasıyla Konya ve Kayseri olmuştur. Rum Eyaleti, diğer adıyla Sivas Eyaleti, 1398'de kurulmuş olan Osmanlı Devleti'ndeki köklü eyaletlerden biriydi. Eyalet merkezi sırasıyla Tokat, Amasya ve Sivas olmuştur. Adana Eyaleti Ramazanoğulları Beyliği'nin 1608 yılında Osmanlı Devleti egemenliğine girmesinden sonra Adana ve çevresinde kurulmuş olan bir eyaletti. Bu eyalet 1864'te Halep vilayetine bağlanmıştır.
Kefe Eyaleti Kırım Yarımadası'nda bulunan ve Kırım Hanlığı'nın güneyinde yer alan bir eyaletti. 1568'de kurulan eyalet 1774'teki Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım Hanlığı'na bırakılmıştır. Trabzon Eyaleti dönem dönem Erzurum ve Rum eyaletlerine bağlanmış olsa da Doğu Karadeniz kıyıları boyunca uzun bir süre varlığını sürdürmüş olan bir eyalettir. Erzurum Eyaleti Yavuz Sultan Selim döneminde Çaldıran Savaşı için Erzurum fethedildikten sonra kurulmuştur. Böylelikle Doğu Anadolu'nun orta ve batı bölümü Osmanlı topraklarına katılmıştır. Dulkadir veya diğer adıyla Maraş Eyaleti, Osmanlı Devleti'nin Dulkadiroğulları Beyliği'ne son vermesiyle kurulmuş olan bir eyaletti. Diyarbakır Eyaleti 1515 yılında Osmanlı Devleti'nin Safevileri yenmesinin ardından Diyarbakır merkezli olarak kurulmuştu. Çıldır Eyaleti topraklarının bir kısmı günümüzde Gürcistan toprakları içerisinde kalır. Bu eyaletin yönetimine Müslüman olmaları şartıyla soylu bir Gürcü ailesi olan Cakile Hanedanı'ndan kişiler atanmıştır. Kars Eyaleti 1580 yılında Çıldır Eyaleti'nden ayrılarak yeni bir eyalet haline getirilmiştir. Van Eyaleti Osmanlı Devleti'nin Safevileri Van Gölü ve çevresinden çıkardıktan sonra kurulmuş olan bir eyalettir. Halep Eyaleti 1516'da Yavuz Sultan Selim döneminde Mercidabık Muharebesi kazanıldıktan sonra kurulmuştur. Rakka Eyaleti Urfa merkezi kurulmuş bir eyaletti. Günümüzde bu bölge Türkiye, Suriye ve Irak topraklarına karşılık gelmektedir. Ayrıca bu eyalete Urfa Eyaleti ve El Cezire Eyaleti de denmiştir. Musul Eyaleti 1517'de kurulmuş olsa da bölge 1520'lerde tekrar Safevi Devleti'nin eline geçmiştir. Bu yüzden Musul 1534'te Osmanlı Devleti tarafından tekrar fethedilmiştir. Şehrizor Eyaleti 1554 yılında Kerkük merkezli olarak Irak'ın kuzeyinde kurulmuş bir eyaletti. Bağdat Eyaleti 1535 yılında Kanuni Sultan Süleyman zamanında Irak topraklarında kurulmuş olan bir başka eyaletti. Safevilerden alınan topraklar üzerinde kurulmuş olan bir diğer eyalet ise Basra'ydı. Bu eyaletle beraber Osmanlı Devleti artık Basra Körfezi'ne ulaşabiliyordu. Trablusşam Eyaleti 1579 yılında Mercidabık Muharebesi'nden sonra kurulmuştu. Trablusşam şehri günümüzde Lübnan'ın kuzeyine karşılık gelir. Şam Eyaleti de Mercidabık Muharebesi'nden sonra kurulmuş olan eyaletlerden biridir. Günümüzde bu bölge Suriye, Ürdün, İsrail ve Filistin toprakları içerisinde yer alır. Mısır Eyaleti Yavuz Sultan Selim döneminde Memlük Devleti'ne son verildikten sonra Mısır topraklarının Osmanlı egemenliğine geçmesiyle kurulmuştur. 1798'de Fransızlar tarafından işgal edilen eyalet 1805 yılında da Kavalalı Mehmet Ali Paşa döneminde merkezden bağımsız bir şekilde hareket etmeye başlamıştır. 1867'de ise iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı olan Mısır Hıdivliği kurulmuştur. Böylelikle Mısır Eyaleti ortadan kalkmıştır. Günümüzde Libya'nın kuzeyine karşılık gelen topraklarda kurulmuş olan Trablusgarp Eyaleti 360 yıl boyunca Osmanlı egemenliğinde kalmış bir eyalettir.
Tunus eyaleti 1574'te 2. Selim döneminde kurulmuştur. İlerleyen dönemlerde ise Tunus, Osmanlı Devleti'nin vasal topraklarından birine dönüşmüştür. Cezayir Eyaleti, Ridaniye Muharebesi'nin ardından kurulmuş olan bir eyalettir. Yöneticilerine dayı adı verilen Cezayir Eyaleti, 1830'da bölgeyi Fransa işgal edene kadar Osmanlı'ya bağlı kalmıştır. Yemen Eyaleti, Arap Yarımadası'nın güneyindeki toprakları kapsayan bir eyaletti. Himayesi ve yönetimi oldukça zor olan bu topraklar belli dönemlerde Osmanlı kontrolünden çıkmıştır. Habeş Eyaleti günümüzde Eritre, Cibuti, Somali ve Etiyopya'nın bir kısım topraklarına karşılık gelir. Dönem dönem iç bölgelere kadar genişleyen kontrol sahası bazı haritalarda sadece kıyı noktalarından ibaret olacak şekilde gösterilmiştir. 1600'lü yılların başlarında eyaletlerden başka Osmanlı Devleti'ne yarı bağımlı olan vasal bölgeler de mevcuttu. Balkanlarda bulunan ve isimlerine aşina olduğumuz Erdel, Eflak ve Boğdan, Karadeniz'in kuzeyinde yer alan Kırım ve Azak, Kafkaslar'da Gürcistan ve Dağıstan topraklarıyla Arap Yarımadası'ndaki Hicaz bölgesi Osmanlı Devleti'ne yarı bağımlı olan vasal sahalardı.